Vakti zamanında daha ayların, günlerin isimleri belli değilken o zamanlarda Yiğit Ana denen koca yürekli bir kadın yaşarmış. Bu Yiğit Ana'nın on iki evladı varmış. on iki erkek evladı. Onlara evladım der de başka bir şey demezmiş. Gel zaman, git zaman. Yiğit Ana'nın evlatları büyümüş, serpilmiş, kocaman adam olmuş. on iki evladının on ikisi de denizci olmuş. Her gün denizlere açılır, elleri kolları dolu geri dönerlermiş. Yiğit Ana da onlara bakar, gurur duyarmış evlatlarıyla. Nedir ki bu mutluluğu çok kısa sürmüş. O zamanlarda çok gaddar, çok zalim bir hükümdar varmış. Nedendir bilinmez. Yiğit Ana'nın on iki evladın on ikisini de zindana atmış. Bununla da kalmamış. Ellerini kollarını birbirlerine bağlamış. Ne kadar çırpınsalar da, ne kadar uğraşsalar da kurtulamamışlar bir türlü. Büyük oğlu demiş, bizi ancak bu zindandan anamız kurtarır. Ortancıl bakmış, hayır demiş. Bizi ancak anamızın türküsü kurtarır bu zindandan. Uzunca bir zaman geçmiş. Siz deyin bir yıl, ben deyim iki yıl. Tabi o zamanlar yılların, ayların, günlerin isimleri belli değilmiş. Yiğit Ana çok üzülmüş, kahrolmuş üzüntüsünden. Sonra sabrı taşmış, bütün zorluklara rağmen gelmiş, kalenin dibinde oturmuş başlamış yanık yanık türkü söylemeye. O türküsünü söyledikçe türküsü kuş olmuş, kanatlaş, kanatlanmış uçmuş. Işık olmuş zindanları aydınlatmış. Türkünün sesini duyan çocukları coşkuyla kalpleri ısınmış, o coşkuyla da almış zinciri koparmışlar. Sonra da analarına kavuşmuşlar. Analar tek tek evlatlarına sarılmış, onları bağrına basmış, koklamış, öpmüş. Çocuklar analarına sen olmasaydın biz burada çürür giderdik demiş. Analar da bakmış çocuklarına, varın gidin buralardan evlatlarım demiş. Sizi burada rahat bırakmazlar. Gidin demiş başka şehirlere, başka ülkelere. Siz oralarda mutlu oldukça ben de mutlu olacağım. Hayır demiş çocuklar, biz sensiz bir adım bile atamayız.
Anaları gidin demiş. Siz giderseniz ben rahat olurum. Ama bizim ismimiz yok ki demiş çocuklara. Biz isimsiz nereye gideriz? Nasıl yaşarız, nasıl barınırız? Yiğit Ana kendinden emin bir şekilde geçin bakayım karşıma demiş çocuklarına. Almış onlar karşısına, tek tek süzmüş, bakmış. Sonra da büyük oğluna, oğul bundan sonra senin ismin Ocak olacak demiş. İkinci oğluna da senin adın Şubat, sonra da sırasıyla Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, en sonunda da Aralık diyerek her oğluna sırasıyla bir ad takmış. Ardından da şöyle deyivermiş. İsimlerinize, adlarınıza layık işler nasıl görüleceğini size Doğa Ana öğretecek. Çocuklar biz Doğa Ana'yı nasıl bulacağız demiş. Siz rahat olun evlatlarım. Doğa Ana kendisi sizi gelir bulur. Size nasıl iş yapmanız, neler yapmanız gerektiğini öğretir. Yeter ki siz adınıza layık işler görün. Haydi kılıncınız keskin, kazancınız bereketli olsun. İşte bugünlerde Yiğit Ana'nın oğullarından Mart gelmiş, kapımızı çalmış. Gelişiyle de baharı getirmiş, bereketi getirmiş. Eminim Yiğit Ana da oğlu Mart'la gurur duyuyordur. E o zaman biz de baharın, bereketin tadını çıkaralım.